Hey hey hey. Güzel bir İzmir sabahından selamlar. Bugün sıfır T L ile İzmir gezeceğiz. Bu kadar. Video bitti. Eve de alabiliriz. Evet, sıfır T L hemen. Hadi bir lira harcayabilirsiniz şurada. Belki on liradır şu şeyler. Ee, balık. Balık değil lan. Kuş besleme. He he he.
Merhaba arkadaşlar. Uygar'ın kanalına hoş geldiniz. Yeni karakter açıldı.
<laughs>
Ama onlar beni tanıyor zaten.
Nereden tanıyacak?
Ne bileyim oğlum, röportajlarım ben.
Sen FIFA... Sen şeysin biliyorsun değil mi? Ee, Ege Arseven'i tanıyor musun sen?
Ege kim?
Ege Arseven.
Yok.
Ha işte olsun sen.
Arseven.
Evet. FIFA'cı. Sen FIFA'cısın.
Kendimi ilk defa FIFA'cı olarak nitelendiriyorum.
<laughs> Bak şöyle şöyle yapacağım.
Devam edelim.
Böyle böyle yapayım bakayım. Şöyle elleri çıkar. Heh. Kaldır. Ha, aynen böyle.
O kadar.
Büşra. <laughs>
İşte ve yancısı. What we are going to...
Eee sıfır T L ile İzmir vlog.
Bunu yapmadılar mı ama?
Bana ne? Ben de yapmayayım mı? Fırsat mı fırsat?
Uygar yapmadıysa olmamış.
Yapam, bizden daha iyisini yapamazlar da yani.
<laughs> Ama şey, balık ekmek yiyeceğiz ama onu şey yapmayacağız. Gö- göstermeyeceğiz onu.
Saymıyoruz mu onu? O zaman niye, niye?
Ismarlamış gibi göstereceğiz birini. Ha? Mesela mesela sen.
Ha, ha.
Ismarlayacağım arıyoruz.
Mesela sen ısmarlıyorsun.
Ha, vlog teksem o zaman bütün günü beraber geçirmeyelim.
Çünkü
Hani belli bir noktada karşılaşmış olalım. Vay hemşerim gel diyeyim ben sana.
<laughs> hayır hayır.
Yemeği ısmarlayayım, yolcu edeyim.
Şimdi bak, vlog kanal benim, vlog benim kardeşim. Ben sıfır T L ile bir gün geçiriyorum. Sen benim yancımsın burada. Sen ödüyorsun her şeyi.
Tamam ben de, tamam sen kanal için sıfır T L'li bir gün geçiriyordun. Ben mecbur kaldığım için sıfır T L'li bir gün geçiriyorum.
<laughs>
Hani benim, benim tap çıkabileceğim on beş lira. beşini az önce yola verdik zaten. Hani beşte geri sabah katar. Bende de halis mulis Türk lirası var. beş tane hem de.
beş tane.
Bildiğim çok iyi bir yer var ama paramız yok.
Of.
Oo, böyle bir şey yapabiliyor mu?
Tabii teknoloji fişek.
Para var, huzur var ya.
Para var, var sorma ya.
Yemin ediyorum bak.
Vallahi billahi ya. Oğlum şu şu ortam da çok iyi değil mi ya?
Ne güzel olduk, kol kola girdik, şey yaptık.
Ama buralar kötü aslında da hadi. Hadi neyse.
Buralar iyi sesleri sensin.
Hadi girmeyelim oralara. Hadi oralara girmeyelim. Her yer kapalı adamım. Ama şurada güzel grafitiler var. Bunlarda, onlara bakmak da bedava değil mi? Hani sanat, burada bir kedi var.
Sanat.
Burada da bir ay, neyse.
Ha ha ha.
<laughs> Peki adamların boyu nasıl uzamış en üst kata kadar?
Teşekkür ederim ben.
<laughs> Uygar bir zıplıyorlar.
Kesin ip var.
Oh shit man.
Kaçak Luna Park yazıyor.
My name is bilmem ne. My name is.
Haydi bakalım. Uzun süredir doğru.
Yok.
Oo, çık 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 çık. Videoya malzeme çıkar, düşer falan, böyle çok iyi olur. İzlenmeler tavan yapar.
Aynen. Abi işte şak şak şak.
Çok çok o kadar da bilmiyorum. Çok yaşayacak bir.
Holy fuck man.
Ee?
Telefonum çalıyor.
Aa.
Hayır hayır hayır. Sonra sonra.
Ben
Ne haber?
Tırmanıştayız ya. Kankilerle tırmanıştayız. Bir rahat bırak.
gidiyorum daha da.
Mesleki deformasyon.
Hadi Büşra sende sıra. Şuraya, şuraya çık sen de. Aa bak, kediyi öldürmüşler.
Formasyon. Neler yaşadım böyle.
Çakmak var. Arkadaşın doğum gününü kutlayacağız. Bu fakir de gitmiş şuradan kek alalım diyor ya. Ya tamam, bir tane kurabiyeci buluruz, oradan alırız bir pasta.
Sıfır lirayla.
Tamam ben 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 harcamıyorum. Ben ödemiyorum ki.
Siktir.
Şurası, aa şurası açık mı lan şu balıkçı?
Vallahi
Faruk alır ya, Faruk'un fikriydi.
Ben kekimi almıştım.
Dur ya kapanmış.
Bana ne kutlanacak o doğum günü alacağım. Ya hemen giderse?
Bakalım burada bir burada bir kurabiyeci göremiyorum. Kurabiyeci yok. Oradan almamız lazım.
<laughs> Git hadi al gel. Layık.
Ya bu kadar da olmaz ya. Arkadaşını bu kadar düşünmeyen bir insanı görmedim hayatımda.
<laughs> Düşünmeyelim.
Gidip kek, bir tane kek alacakmış.
Yani bir keki
Bu şey var ya bir tane. Ne oluyor bu sesler ne lan öyle?
Ben burada bu
Bu şeyler var ya. Tarçın var. Tarçın değil yani. Bir tane reklam vardı ya. Hemen kekini sakladı.
ekstra.
Kekstra. Kekstra ile doğum günü kutlayacakmış ya. Böyle bir olabilir mi böyle bir olay ya?
Olabilir bu arada. Çok zorlama yani.
Faruk öyle demişti bana.
Ankara'ya geldik. sıfır T L ile bir gün geçirmeye devam ediyoruz. Şu an e, hiç para harcamadık. Hiç ama hiç. Yani şu sıfır. sıfır T L ile devam ediyoruz.
Elindeki Aa, elindeki ne uyuyor?
Bu sokağı çok seviyorum ya böyle. Bu bir şey değil ya bu. Bunu şey yapacağım, evde yiyeceğim.
Ha, yolda mı dağıtıyorlar?
Evet evet evet.
Ne?
Bedava bedava. Pasta pasta.
Tiramisu mu dağıtıyorlarmış?
Evet, bedava tiramisu dağıtıyorlarmış.
Oo, vay jüre var.
<laughs> Ama şimdi ben bunu gece on ikiden sonra yersem bugün harcamamış oluyorum yani.
Lokmadan tiramisu. <laughs>
Ya da başkası yediği zaman harcamıyorum.
Oo, Uygar yiyemeyecek, yaşasın.
<laughs>
<laughs> Üçümüz yiyemeyecek.
Bu ha, sen değil misin?
Ben kaldım kardeşim, ben kaldım.
<laughs> Yandaki, yandaki adamı çekiyor. Aa. Buff'ım nasıl?
Güzel canım.
Aa. Kim verdi bunu?
Kim verdi onu?
Aa, kim verdi?
Kim verdi?
Resul verdi.
Ee, o bir şey vermeyin demişimdir.
Ne demişsin ona?
Ne diyeceğim?
Eee, şerefsiz seni.
Ne var oğlum, yüzüne söyleyemeyeceğimiz bir şey söylemedik.
Bir tane buff. O piçe vermeyin diyor ya. Lavanta.
Hayır, bu köşeye döndüğümüzden beri artık boya kokuyor lan, yeni boyamış.
Olabilir.
Tamam.
Ama bu İzmir Belediyesi çalışıyor ya. Baksana yollara, fişek gibi değil mi?
Geçen buradaki bütün boyaları işte hiç boyamamışlar. Yolda şerit diye bir şey yok, tamam mı? <laughs> Kocaman bir şey yani.
Ha şunlar yeni mi yapmışlar?
Bunları yeni yapacak.
Ha.
Geçen arabayla buradan geçtim. Komple şerit yok oğlum. Hiç boya yok. Bütün boyaları kaldı. Sadece asfalt vardı. <laughs> Benim afalladı oğlum. Çok hoşuma gitti anlık.
Bir şey mi diyeceksin?
Evet, Merve'yi çok seviyorum.
Buralar kesilecek.
Nerede tam olarak?
Buralar kesilecek. Hepsi kesilecek.
Birazdan.
Bunu kaç dakika çekiyorum? Boş harcamayalım.
Sınırsız.
Şarjım hiç var kardeşim.
Sınırsız.
Ah,
Sınırsız.
Kart, çalacak kartı mı aldın?
Var. Yo, hem yedek bataryası var.
Şu kadın Merve'ye benziyor.
Hem yedek batarya var. Hem powerbank var. Sınırsız yani, anladın mı?
Unlimited.
Bitmez bitmez. <laughs>
Tamam.
Suratıma tutma.
Ne o? Video çekiyorsun.
Gözümü alıyor, kapat.
Evet. Vlog çekiyorum İzmir'de sıfır T L ile bir gün geçinmek.
Harika. Tamam.
Yani tavuk ekmekler senden. Şey, balık ekmekler.
Olur olur benden.
<laughs>
Ya şöyle birkaç problem var.
Param yok. <laughs>
<laughs> Ben gidiyorum.
Param var.
Param yok.
Şunu vereyim.
Vejetaryenim. Sizinle takılmak istemiyorum.
Kullan bunu. Geçi yapsam bilemedim.
E kaçıyor musun direkt?
Biraz biraz duralım sonra git madem. Çok kalmazsın.
Vay be.
Tamam.
Vay be.
Hadi şimdi sıradan en sevdiğimden başlayıp sarılayım.
Vay be. <laughs> Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyidir.
Gel.
Ama sarıldı. <laughs> Genelde sarılmaz da.
Şimdi doğum gününü kutlayacağız ama kaçıyor ya, böyle bir şey olabilir mi?
Sakin, sakin, sakin.
Ya git benden git. Ama nasıl kokuyor bu köpek ya?
Ya ne şapşalsın sen.
Ye oğlum.
Sen do dolak.
Yer valla.
Saldır oğlum. Atıl kurt.
Valla. Hadi bakalım.
Yapıyoruz mu yani bin beş yüz soruluk testi bana?
bin beş yüz değil, çıkarsın dedim.
Aa git lan. Ya bir şey olmaz. Ne çıkarım? Orospu çocuğu mu çıkarım? <laughs>
Ha.
Ya söyle sen birkaç şey söyle yetiyor ona.
Yo niye yetiyormuş?
Bak tamam bitti.
<laughs>
Olay bu.
Arkadaşıyla konuşuyor. Tamam mı? Bir de buraya çağırmamış terbiyesiz. Gitmiş, biz burada dört kişiyiz.
Bir de yalan söyleyeyim.
Bir de bir de yalan mı söyleyeyim falan yapıyor diyor. Bir haber mi vermeyeyim diyor, şey yapayım diyor. Ulan var ya, bu kadar da olmaz ya. Bu kadar da olmaz. Bak hemen kaçıyor. Olya bak. Şu an sen arıyorsun ve seninle konuşuyor. Bakalım ne yalan söyleyecek. Beraberiz mi diyecek yoksa evdeyim falan mı diyecek? Belirsiz yani. Ulan bu kızlardan korkulur. Yemin ederim var ya. Hiçbir kıza güvenmeyin. Hiçbir kıza. Hiçbir zaman.
Eteğimin altını tuttum ya, bu ne güzel ya.
Tek rakibim. Bu abla.
Bak şuradan geldik, şuradan.
Tamam devam edelim, yolu kapamayalım.
Değil mi? Şuradan gittiğimiz zaman, sağa döndüğümüz zaman varacağız. Anlatamıyorum adamlara ya. Hı, sıfır T L ile bir gün geçiriyoruz ya.
Mustafa'yı nasıl aldın?
Sen ısmarlıyorsun. <laughs>
O, o.
Söylediğin şeyi kamerada söylemek ister misin?
Ben Uygar özgüvenin yeterli olmadığı için ekmeği benim istememi istemeni doğal karşılıyorum.
Neyin yeterli değil?
Özgüvenin yeterli olmadığı için ekmeği benim istememeni istemeni gayet geçerli bir şekilde algılıyorum.
Tamam, tamam. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Tekrar geldik. İzmir'de sıfır T L ile gün geçirme. Saat Kulesi sadece. Ana asansöre gidiyordum.
Hadi asansör yok.
Ama Resul rota değiştirmeyin dedi.
Kim ya?
Ya Resul kim ya? Yürü gel değil değil ya.
Gelecek mi Resul?
Elif olsa.
Gelir mi?
Oğlum lük.
Gelir gelir.
Değil mi? Pardon.
Bostan, Bostanlı'ya gideriz.
Bostanlı'ya gidip oturup bir şeyler içecekse yalan olur o.
Evet. Yani içmemiz lazım ya. İçeriz bir şeyler.
Güzel.
Bence şeye gidelim. Asansöre gidelim, orada da bir tane bir çay kahve içeriz.
Evet.
Onu o zaman oraya şey yaparız.
Esas orada olur.
Sonra gideriz vakit olursa.
Asansöre sonra gideriz değil mi? Evet.
Aynen.
Evet hadi.
Bunlar giderler.
O zaman Bostanlı'ya doğru hadi.
Bence bir asansör yapalım, sonra yarın işi olanlar kaçarız.
Ya asansöre sonra gideriz ya. Kaçmazsınız, bir şey olmaz. İşiniz işiniz yok.
Bura binelim.
Ya da şeye gidelim o zaman.
Hadi gel.
Bostanlı'ya değil de. Ee, yok yok Kordon'a gidelim.
Yok be oğlum ya.
Ha, Kordon'a yürüyelim hadi.
Geç mi olur?
Yakın zaten lan şuraya, yarım saat yürür. Hadi bay bay. Evet, sıfır T L ile İzmir turuna devam. Konağın şeyinde
Buradan girişindeyiz arkadaşlar. Ee, pazartesi ve perşembe günleri yanlış hatırlamıyorsam. Evet, e, kapalı kendileri ama geriye kalan haftanın günlerinde ziyaret edebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Burada çeşitli itemler var.
duba var. Burada bir duba daha.
Burada kamerayı tutuyor.
Hayda. Evet.
Beden yemi.
Hemen gezdik. Burada bir şeyler var.
Uygar çok ya. Bir de makara yapma. Ciddi ol biraz.
Çok ciddiyim şu anda, hiç makara şeyinde değilim.
Tamam bak makara yapma.
Espri, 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 espri.
Makara.
Burada bir gemi.
Sallanıyoruz ama sanki gemideyiz.
Allah Allah. Sen alkolik olduğundan kafan sallanıyor olabilir direkt. Ya tekneciyiz baba, yelkenciyiz biliyorsunuz yani.
Buraya şunda kan alırım senden. Şunda da dizine vururum, sonra senin dizin de bana gelir.
Bana geri vurur.
Oo, çatal kaşık. Eski. bin sekiz yüz seksen dokuz altmış dokuz.
İşçilik hala daha. Bizim yemekhanedekilerden daha güzel.
Al kırdım kırdım.
Oğlum bunu bak bizim yazıhaneye getirin, iki dakikada bakımını yapalım. Bitirme tezim olarak kullanırım ben bunu.
<laughs> Oradan benim fotoğrafımı çeksene ya. İşaret fişekleri var. Bunları ateşlemeyi çok isterdim ve bir dürbün. Neden gelmiyor?
Al.
Yanıyor mu?
Hadi yak yak. Yanmıyor yak.
Elim yandı artık.
Bu zaten durmaz ki böyle yansa da üflüyor.
Hı, yandı.
Evet. Tamam.
Ay yalan.
İyi ki doğdun Merve.
Ne oluyor ya?
İyi ki doğdun Merve.
Oğlum bunun içinde bu mu vardı aylardır?
İyi ki doğdun. <laughs> İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Merve.
Ya.
Neyse hadi oğlum sönecek o, çek bari.
Tamam üflüyormuş gibi yap hemen.
Niye ben?
Çekiyor musun beni?
Sen değil lan. Sen değil.
Beni çekiyor musun?
Evet.
<laughs> Of ya. Ben değilmişim. Ben üfle bak, yoksa ben üflerim. <laughs> Bir
Yanmıyor ki.
Siz nasıl dağcısınız oğlum?
mumu yakmayın ya. Bırak. Bilmiyor Merve, bilmiyor. Şimdi seni
Tamam
Yanıyor mu?
yakmasın da.
o yandı yandı.
Ama dilek tuttun mu?
Hayır.
Oho, dilek de tutmuyor. Biz söylememiz lazım.
Arkadaşlar dileklerim yanımda zaten.
Oo.
<laughs> Benim bir şeye ihtiyacım mı var?
Oo, kadar olur.
Ya Allah'ım ya.
Evet.
Kaç saattir bunu mu taşıyordun poşetinde?
Evet.
Ya.
Evet yiyelim.
Ya mutlu
<laughs> Ya.
Ama iki tane kaşığımız var, bu kadar.
oldum. Tamam.
Sen zaten sıfır T L ile gezdiğin için bunu yiyemezsin.
Sen parmaklarsın. <laughs>
Geliyor. Uçak geliyor.
Hadi ye. Uygar bana yediriyor, ben daha ne isterim ya.
Uçak geliyor.
Nasıl yok? Sen mi yiyorsun?
T L ile bir güne Arkas Sanat Merkezi'nden devam ediyoruz. Benim bir vesikalımı çekin. Sanat aşağı aldım Büşra.
Yani, yani ne demek istiyorsun?
Sanat aşağı aldım, fark ettin mi? Ya bu sanat mı yani? Tam vesikalı çek. Hayır bak sanat galerisi ne yapıyor ya?
Ne yapıyorsun ya? Hareketlere bak. Nasıl fotoğraf çekeceğim?
Yok direkt ben alırım onu.
Ben de çekileceğim.
Tamam sen de çek. Burası fotoğraf çekilme yeriymiş değil mi? Oo. Merve şurayı tutsana, şöyle tutsana. Şöyle tut, tam böyle tut. Ben oraya geçeyim. Buradan şey yaparım ben, keserim.
Beni de.
Hemen bozuyor ya.
Sen git, sen git, sen git.
Tamam hadi tamam.
Ay kapandı bu.
Çek. Kafası bile görünüyor ya. Tamam hadi hadi çek. Hadi sen tamam çek. Hadi çek hadi geç.
Oha çok yakışıklısınız.
Ha, evet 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 oraya git. Orası çok güzel, orası çok güzel. Ya her şeyi bozacak ya, her şeyi ya.
İnsanlar sıra bekliyor hadi. Aa, ama bir çekemedim ki beni. O kadar bozdu ki. Tam Merve'yi de çekelim bari de. Her şeyi bozacak ya. Atacaklar şimdi bizi bak buradan. Senin yüzünden.
Bir dakika bir bakalım şunlara.
Senin yüzünden atılacağız buradan. Ne bu? Dokunma diyor lan. Ya bu kadar cahil olmaz ya. <clears throat> Burası da için dışa vurumu olarak nitelendirdim burayı. Ama burasılar değişmiş sanki ya. Böyle miydi buralar? Beğenmedim. Şu ikisini de beğenmedim. Yani odayı da. Hiçbirini beğenmedim şu an. Ben biraz daha şey seviyorum. Emek harcanmış şeyleri seviyorum. Hı. Yine yine başka bir oda ve emek harcanmamış şeyler. Gerçekten.
Burasıydı yani. Buldum yerimi.
Ne? Burası da kötü.
Bak şimdi. Şöyle bak. Ne görüyorsun?
Ya, ya gerçekten bu, buralar değişmiş ya. Böyle değildi oralar. Burada çok güzel tablolar vardı. Nerede onlar?
Balon bu.
Onu göstereyim sana gerçeğini. Gel. Böyle görsel hafızam ama çat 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 hiç acımadım. Yağlı baya. Ve şey var. E, burası bir savaş garnizonu bence. Yazıyor mu ne oldu? Siz ne görüyorsunuz burada mesela? Ben söyleyeyim mi size? Sanat merkezi böyle işte aylık veya üç aylık mı artık bilmiyorum. Her seferinde böyle geliyorlar buraya. Farklı sanatçıların tablolarını koyuyorlar. Ve o sanatçıların tablolarını insanlar değerlendiriyor. Yani hep farklı şeyler oluyor burada. Değil mi?
Evet.
Orası bence güzel. Ben geçen geldiğimde çok harikaydı. Çok güzel şeyler vardı. Hani böyle biraz daha e, farklı bir tarzda. Hani gerçeğin yansımasıydı aslında oradaki tablolar. Buradakiler mesela bir şeyler ifade ediyor insanlara ama hani herkese farklı bir şeyler ifade ediyor. Ama orada gördüğün zaman hani biraz daha benzer yorumlar yapabiliyordun aslında. Bu haftaki mi artık ne zaman değiştiğini bilmiyorum da tarihlerini. Bu haftakini çok şey yapamadım ya. Bu dönem kimi artık diyeyim. Çok beğenemedim. Burası güzel ama. Bak şu endama. Şu yürüyüşe bak, şu yürüyüşe.
Bak ya.
İyi kanka. Sıra İyi sen.
Ne yapıyorsun lan?
Ben oğlum.
Neydi? sıfır T L ile bir gün geçiriyoruz.
Güzel.
Ama şu ana kadar beş yüz lira falan harcadık.
Bundan sonra senle devam edeceğiz.
<laughs>
<laughs>
Benim harcayacak beş yüz liram yok.
Faruk satış amına koyayım ya. Full, full satış. Orada orası kamerada yok ama sattı bizi. İleriden devam ediyor. Kendim çekiyordum ya. Konak Pierre'e sıfır T L ile günü geçirdiğimiz için burada tuvalet molası. <laughs> Ama burası başka bir şeydi ya. Buralar bunlar yoktu hiç böyle.
Evet evet.
Bayağı değişmiş bura. Burada bir sinemaya gelmiştim birkaç defa. O kadar. Ama bunların hiçbiri yoktu böyle.
E nerede tuvalet? Yani sadece geçeceksin, sıfır T L ile gün geçiriyorsan şeye bakmayacaksın. O kadar. Konak, sahilleri. Merve gitti. Masadan ayrılıyor dostlar. Importante. Hadi çıkalım bir daha inelim, var mısın? <laughs> Hayır. <laughs> Son dakika dengemi kaybettim şurada ya. Daha çok yolumuz var. Yani bir ihtimalim var. Ananı satayım. <laughs> Çok hızlı. Yapışırsın var ya. İyi olur, iyi izlenme olur hadi.
Ya.
Hadi hadi.
E durdurmazsam düşerim. Bir daha yapalım.
Evet, İzmir'de bedava yapılacaklar. <laughs> Listemizde. Evet, bedava kedi sevebilirsiniz.
<laughs> O bile olmuyor.
O bile olmadı.
Bedavayı duyunca kaçtı hayvan.
<laughs> Mama verin dedi adam ya. Ve bedava asansör. Bu kadar yani. Ve basamaklar bitmez. Nerede kalıyor ki? Bence şu tarafta kalıyor. Yapışıyor mu? Aa.
Durdurmayacaksın kendini yani.
Ya şu kardeşin kanalı biraz büyüsün ya. Yapış yere. He. Hep başkalarına kayıyordun. Neyse bir şey yok. T L ile bir gün devam ediyor. Ee, burada kırk bir lira harcadık ama yani siz siz almak zorunda değilsiniz sonuç olarak.
Evet.
Yani bu sayılmaz o yüzden. Bunları aldık şimdi şoktan. Siz bedavaya da alabilirsiniz.
Bedava aldık.
Hayır.
Evet. Biz de bedavayız.
Evet evet bedavaymış. Bedavaya da alabilirsiniz. Hani para vermek zorunda değilsiniz sonuç olarak. sıfır T L.
Bunlar da para mı verilir?
Böyle. Sarhoş olmadığımızı bu şekilde kameraya bakarsam düşerim, evet. Yere bakmam lazım. Hı?
Sen buradan yürü.
Niye ki?
Buradan.
Şuradan.
Hayır buradan.
Ne? E, anasının nikahı. Hadi yürüyelim. Hı. Ama çok kolay ki buraya yaslanıyorsun zaten, gidiyorsun.
Yaslanmadan, değmeden.
Ama nasıl olsun?
Bak parti yapacaksın.
<laughs> Game over. Üç canın daha var. Üç canın daha var. Ya elinde bir şey olmasa, çantan bir şey olmasa, ceplerin boş olsa.
Bu da yiyor sayılmaz mı? Yaslanmıyorum. Bence inebiliyorum. Sonrasında.
Biz buradan devam.
Bir kere Faruk bu mantarlar var ya, mantarlara basarak şey yap dedim, adam üç hafta sakatlandı ya, sakatlanacak yer arıyor. Bugün de köpek sakatladı onu var ya. Bildiğin köpek sakatladı Faruk.
<laughs> Aynen ya, köpek dokundu ve <laughs> bacağım demeye başladı.
Nasıl bir insanmış anlamadım ki.
Böyle bunu duymaz inşallah sonra.
Abi bir de bunun şeyi bir tanesi böyle tam şeyle olmasın, tamam mı hani.
Oynasın, hareket.
Heh, şu direkt yuvarlanırsın. İşte ben burada devletime milletime güveniyorum, tamam mı? Malzemeden çalmadıklarına güveniyorum. İzmir halkı duy beni. Değil mi? Yapışıyormuşum yere, bacağım kırılıyor değil mi?
De.
Şurada bir mola, bir içecek molası. Oo. Heh. Nereden? Niye? Kayayım. Niye?
Kamerayı açığa çıkar.
E burada da çok varmış. <laughs> Gelmiyor. E biz başarı yukarı çıktık geldik geri buraya. <laughs> Ya niye düşmüyorsun abi? Neden düşmüyor kimse ya? Ama şu manzara da iyi ya. Baksana abi şuraya. Bu manzarayı İzmir'den başka nerede bulabilirsin? Ha deniz görünmüyormuş. Neyse. Yok, kötü görünüyor yani.
Çok yukarıda güzel güzel ama.
Hayır. Evet. Burada bir kedi. Şurası da neydi? Asansör. Manzara iyi. Güzel manzara. Güneş batıyor diğer taraf. Ama asansörümüzde yola gideceğiz, oradan kaçacağız. Diyor ama bu arkadaş diyor ki bedava. Dur bakayım şu kamerayı bir.
Bedava ya. Sıkıyor, dur. Şey yapayım şöyle.
Dur tam şey yapmam lazım böyle.
Arıyorum.
Aha bir şeyler görünüyor. Bedava abi.
Çevireyim ben.
Elleye yolda bulduğunuz şeyleri içebilirsiniz böyle. Sonra şurada oturabilirsiniz. Gayet makul bence. Evet. Merhaba. Kaç paraya oturuyorsunuz burada?
Yüz vermen lazım.
Ya yüz vermem lazım. Ya şey yapıyorum da ben sıfır T L'ye yaşıyorum İzmir'de de. Bedava oturamaz diyor.
Yüz vermen lazım. Her türlü yüz kabul edilir.
yüz T L değil mi? Ha, ucuz ya. üç, üç euro.
Yüz vermen.
üç euro turistler için değer. Çıkıyoruz mu da? Oturamıyormuşuz. Burası paralıymış ya. Lanet olsun. Bunu da yapamadık biz burada.
Bak ona elli.
İndirim geldi.
Aslında buraya sıfır T L ile gelmek mantıklı mı? Bence değil. Çünkü burada harcadığınız kalori ertesi gün size beş yüz lira olarak geri dönebilir. Çünkü her yer yokuş. Burada yaşayan insanlar var. Her gün bu yol çıkıyorlar. Bence kötü ama biz de dağın başında yaşıyoruz zaten hani. Çok da bir şey yok. Ama her gün bu yolu. Ulan bak en son bunu dediğimde taşınıp saçma sapan bir yere taşınmıştım. Herhalde bir dahaki taşınacağım yer de buralar olacak gibi görünüyor. Bakalım. Ee, şuraya, şuraya bir çadır atayım ya. Şura mı? An, şura.
Şurada şurada bak, camın orada. Bak.
Değil mi? Balkonun kenarı dışı. Sana buradaki köpek mamalarını, kedi mamalarını yiyebilirsiniz. İzmir'in her köşe başında genelde oluyor. Yani orada o şekilde karnınızı doyurabilirsiniz. Şimdi biz metroya bineceğiz. Siz binmeyin ya da dilenin şeyler doksan dakikanız var mı diye falan bassınlar size. O şekilde bir dilencilik yapabilirsiniz metroda. Onun haricinde güle güle.
Aa, halktan var. Halktan var.
Ama sıfır T L'yi bir gün geçiriyoruz yani. Girmesek mi acaba? Hani onu da yapmasak mı? <laughs> Hadi alalım. <laughs> sıfır T L ile yanınızda arkadaş kesin bulundurun. O alır bir şeyler. Siz de yandan geçinirsiniz. Ben öyle yapacağım şu an. Onlar bir şeyler alacak. Ben de onlardan yiyeceğim. Tekelden mentollü selpak aldım. Ama siz almayın yani. Ben hasta olduğumdan burnum aktığından aldım ama şey değil hani sıfır T L hala. O sayılmaz. Hastayım yani o. Benim şimdi zayıf noktamdan vurmayın yani. Değil mi? Ne aldınız böyle? Hani sıfır T L dört lira mı?
Hmm.
İyiymiş lan.
Aynen bedava yani sıfıra yakın.
Sıfıra yakın.
Bu da sıfıra yakın.
yirmi beş sıfıra yakın.
Yani bin, bine yakın olmasından daha yakın.
Bak euroya çevir.
bir euro on lira.
Ama başında sıfır var zaten. Yuvarlarsan sıfır olur.
Aynen.
Hani otuz üçü geçmiyor sonuç olarak.
Bu zaten sıfır sıfır bilmem para.
Bu zaten sıfır. beş lira sıfır. Onda bir sıkıntı yok yani. O şey olmaz, etkilemez ki bizi.
Ben, bence budur.
Ama ben bir acıktım ya. Onu nasıl yapsak? Bir seçkin döner varmış ama yani sıfır T L olduğundan biraz sıkıntı. Şey yapabiliriz. Biz şimdi Türkiye'deyiz ya.
Hı.
Saat işte dört beş diyelim.
Hı hı.
Yurt dışına göre bir saati alırız. Ben mesela insanlar diyor ya ben işte cinsiyetim diyor buzdolabı diyor. Hesap makinesi diyor. Ben derim mesela benim cinsiyetim İsveç veya işte Norveç derim, Amerika derim.
Aynen.
Sa- saat on iki geçmiş olduğundan ertesi güne geçmiş oluyorum.
He. Bugünü sıfır lirayla bitirmiş oluruz.
Bugünü sıfır liraya bitirmiş oluyorum. Ertesi güne geçmiş oluyorum.
Çok mantıklı. Bakalım ülkelere.
<laughs> Hangi şey ona göre şey yapalım.
Hangisinde on ikiyi geçmiş saat?
Merhaba hanımefendi. Köpek maması mı aldınız? Ne aldınız böyle?
<laughs> Köpek olmuş diyor ya lanet.
Ne lan bu? Dut.
Kuş, kuş yemi bak.
İnsanların tercihlerine saygı duy biraz.
<laughs>
Kuş yemi, kuş yemi.
Kara, ay kara dut diyecektim <laughs> Allah.
Kara dut.
Beni de şaşırttın.
Dut. Kaç kuruş bu? Tahmin edelim.
Tahmin et.
otuz beş. Bak seksen beş falan demek kal.
otuz üç.
otuz üç.
<laughs>
Tamam. otuz üç iyidir. Yani sıfıra yakın aslında.
Yiyeceğiniz mi?
Yok.
Hani euro otuz üç nokta beş desen sıfır virgül doksan dokuz euro, o da sıfıra yakın.
Biraz yemlen. Seni bir aç gördüm. Ne diyorsun ya?
Beni kimse anlamıyor ya.
Aç. Ye ye.
Beni kimse anlamıyor. Ben gidiyorum ya.
Gel ye.
Ben şuradan metroya binip gidiyorum ya. Bombay. Ülke Bombay olarak tanımlıyorum. Saat on ikiyi geçtiği için de harcayabilirim artık.
Aynen. Bak saat kaç?
Ne harcayacaksın?
Hayır, ben kendimi ülke olarak tanımlıyorum.
on ikiye on sekiz geçiyor.
Benim cinsiyetim ülke. Ben Bombayım abi.
Tamam. Ne harcayacaksın diyorum.
Tamam işte.
Ne alacaksın diyorum.
Tamam işte yemek yiyeceğim.
Allah Allah. Allah Allah.
on sekiz dakika geçmiş.
on sekiz dakika. Tamam, sıkıntı yok. Benim şeyim Bombay. Benim cinsel tercihim Bombay. <laughs>
Kendimi bombayla hissettim.
Kendim Bombayla hissediyorum abi. Bu kadar basit. Ve metro.